Zamanınızı nasıl kullanacağınıza ne kadar erken karar verirseniz hayatta ne kadar hızlı ilerleyebileceğinizle alakalı verimlilik raporunu o kadar erken tutabilirsiniz. Bakın, henüz 20 yaşındaysanız ya da 22 ya da 20'li yaşların başındaysanız 30'unuzla alakalı bir vizyon koymanız için 30'u bekleyenlerden olmayın. Geçen gün duygusal halı yıkamayla röportaj yaptığımızda adam ne dedi hatırlıyor musunuz? Zaten 35 yaşındaydık dedi. Hayat daha yeni başlamıştı. Ne yapacağımızı bilmiyorduk dedi. Yani ben 35 yaşındayım, 8 şirketimi de sattım ve yani ben 18'imde de biliyordum ya ne yapacağımı. Sahip olduğunuz her şey bu kadar. Bu ne kadar iyiyse, buna ne kadar iyi bakıyorsan, nasıl çalıştığını ne kadar iyi anlamaya çalışıyorsan hayat o kadar manalı bir hale gelir. Bu enerji sizin biyolojik olarak kendinizi ne kadar iyi hissedebildiğinizle alakalıdır. İşte daha temiz beslenirseniz daha zeki olursunuz. Bu kadar antrenman daha fazla zamanınız olsun diye yaptığınız bir şeydir. Sanırım her yapılan bir saatlik antrenmanın ömrü 2 saat uzattığına dair bir araştırma. Ben böyle gözleme dayalı araştırmaları pek kale almam ama ya 50'de ölsen ne olacak? Spor yapan ölüyor da yapmayan ölmüyor mu konusu değil. Tamam, hiç değilse kaliteli yaşayacak kanka. 50'de ölsün. Benim babam 50 yaşındayken %5 yokuş çıkamıyordu. 50 yaşına kadar sigara içmiş bir adamla antrenman yapmış bir adamın hayat kalitesi arasındaki farkı ben size bir ara anlatırım. Antrenman ve biyolojik yatırım yapmanın temel sebebi de hayatındaki zaman kalitesini yükseltmektir. Daha çok para kazanmaya çalışmanın sebebi de hayatının zaman kalitesini yükseltmektir.